Evet arkadaşlar, T beş yüz cihazımız Android on bir bit üç arkadaşlar. Bit yani U sürümü üç olan cihazlardaki F R P olayını göstereceğim size. Evet, şimdi ilk önce cihazı download moda sokacağım. Download moda sokmak için cihazınızı normalde, e, bilgisayara bağlamanız gerekiyor. Bilgisayara bağlıyken ses kısmı ve ses yükseltme aynı anda basarken şöyle kabloyu takıyorsunuz. Gördüğünüz gibi download moduna girdi. Şimdi burada ses yükseltme tuşuna basarak <clears throat> cihazı download moda soktuk arkadaşlar. Bakın burada ne yazıyor? Bit sürümünü öğrenmek için arkadaşlar bakın B üç yazıyor, K üç yazıyor ve S üç yazıyor. Buradan arkadaşlar bit sürümü üç. Yani bit üç ya da U üç diyorlar. Bit üç sürümü için geçerli. F R P olayını size anlatacağım şimdi. Şimdi cihazın bütün tuşlarına basıyorum. Cihaz yeniden başlaması için. Oradaki harf, harflerin pek önemi yok arkadaşlar. İşte atıyorum K, K üç diyebilir. İşte B bir yazabilir. Atıyorum U iki yazabilir. Oradaki sayıların hangisi en yüksekse bit sürümünü o gösteriyor. Yani orada işte K dört, B üç, A iki gösterebilir. K dört yani dört harfi büyükse en büyük ha-, rakam hangisi ise bit sürümü odur arkadaşlar. Bunu bu şekilde bakın, bunu size kimse anlatmaz. Cihazın sürümü Android on. <clears throat> Android on mu on bir mi nasıl anlarsınız? Onu da cihazı Factory moduna sokarak anlarsınız. Şimdi neyse, biti üç olan bir cihazda, e, şimdi Android on bire deneyeceğim. Eğer olmazsa cihazı arkadaşlar Android ona düşürmemiz gerekebilir. Android on ikide bilmiyorum, belki olmayabilir. Şimdi Android on birde deneyeceğiz. Taktık. Şimdi arkadaşlar, oh, şarjımız yok mu? Yapma. Evet, biraz şarjını yaptık. Şimdi burada arkadaşlar öncelikle Wi-Fi'ye bağlanıyorsunuz. T beş yüz yedi ve T beş yüzde geçerli işlem arkadaşlar. Wi-Fi'ye bağlandık. Şimdi bilgisayarımıza geçiyoruz.
Şimdi arkadaşlar bilgisayardan şuradan şu bölümü seçiyorsunuz. Şunu kapat. Şuradan arkadaşlar e, Internet Browser Galaxy Store olanı seçeceğiz. Evet. Tıkladık. Sağ tarafta. Evet şimdi evet, şu an buraya bir uyarı geldi. Gördüğünüz gibi görüntü diyorum. Tümünü kabul et, devam et diyorum. Samsung Internet Browser'ı kur diyorum. Şu anda indiriliyor. <clears throat> Arkadaşlar normalde Android onda oluyor bu yöntem ama şu an cihazımız Android on bir. Bakalım olacak mı? Eğer oluyorsa düşürmeme gerek kalmayacak. Olmuyorsa Android ona düşürmek zorundayız arkadaşlar. Bunu baştan söyleyeyim. Cihazımız sürümü şu an Android on bir. Android sürümümüz on bir arkadaşlar. Yüklendi. Evet, aç diyorum. Evet, sayfamız açılacak. Bekliyorum. Devam diyorum. Şimdi şuraya arkadaşlar, versiyonu ayarla değil, çok önemli değil. Şuraya V N ROM diyelim. Açılan ilk sayfaya giriyorum. Açılan sayfada arkadaşlar Screen Smart Lock denen buraya tıklıyorsunuz. Evet, açıldı arkadaşlar. Desene tıklıyorum. Devam diyorum. Çiziyorum tekrardan. L çizdim, devam dedim. Evet, cihaz kendine arkadaşlar tekrardan geri al, attı. <clears throat> Şimdi deneme yapalım ilk önce. Bir on off tuşuna basalım. Açalım. Arkadaşlar olmazsa dediğim gibi arkadaşlar Android onu düşürmemiz gerekiyor, onu söyleyeyim. Desen. Bakın görüyorsunuz, tekrardan yapıyorum sizin için. Devam. Tamam. Bakalım.
Şimdi tekrardan arkadaşlar kurulum ekranı ilerleteceğim. Bakalım olacak mı? Eğer olmazsa arkadaşlar dediğim gibi sürümü düşüreceğiz. Normalde Android onda bu yarıyor ama Android on birde emin değilim. Eğer yaramazsa hemen şuradan şöyle bir Odin'imizi açalım, ben bilgisayarda hazırlayalım. Odin'imizi açtık. Evet, demin çizdiğimiz deseni çiziyorum. Evet, kabul etmedi arkadaşlar gördüğünüz gibi. Bunu arkadaşlar Android on yapacağız. Hemen cihazı yükleme moduna alıyorum. <clears throat> Android on birde yemedi. Aynı işlemleri arkadaşlar Android ona çevirip öyle yapacağız. O zaman anlayacağız. Bir saniye arkadaşlar. Yani şimdi cihaz kapalı konumdayken iki tuşa birden basılı tutup cihazı şu şekilde evet moduna soktuk arkadaşlar. Bunu üst tuşa basıp yükleme moduna aldık. Şimdi bilgisayara geçiyoruz arkadaşlar. Bilgisayardan bakın cihazınız arkadaşlar Android on iki olabilir. Android on birde olabilir. Sadece buradaki arkadaşlar kıstas şu: bit sürümü üç olması gerekiyor. Eğer ki bitiniz dört ise bu işlemler geçerli olmayacaktır. Bitiniz üç ise arkadaşlar cihazınız Android on iki olsa da Android ona düşürebiliyorsunuz. Android on bir olsa da ona düşürebiliyor. Aslında bu düşürme değil arkadaşlar. Yani oradaki aslında e, hani Android'i e, on üçten ona düşüremezsin diye bir muhabbet var ya, aslında öyle bir şey yok arkadaşlar. Bit sürümü eğer ki e, Android onda da üç ise, Android on birde de üç ise, Android on dörtte de üç ise o zaman Android ona da çekebiliyorsunuz. Ondan yana sıkıntı yok arkadaşlar. Ama bit değişirse o zaman düşemezsiniz. Bu aslında Android sürümünü düşürmek değil. Bu bit sürümünü, yani güvenlik gün-, güncellemesini, güvenlik, e, nasıl diyeyim size, güvenlik paketini düşüremiyorsunuz aslında. Yani bitinizi üçten ikiye düşüremezsiniz. Onu söyleyeyim.
Arkadaşlar şimdi cihaz Download moddayken Odin programımızı açıyoruz. Buradan B L'yi seçip cihazın T beş yüz yedi ise T beş yüz yedi yazılımı, T beş yüz ise T beş yüzün Android on bit üç yazılımını indirip şimdi aktarma yapacağız. <clears throat> Az daha. Evet, şimdi C P'ye tıkladık arkadaşlar. Bakın C P'ye tıkladım. C P'yi seçiyorum. C S C'ye tıkladım. C S C'yi seçiyorum. Buradan arkadaşlar şimdi bittikten sonra start'ı veriyorum. Evet, şu an yükleme arkadaşlar başladı. Evet. Görüyor musunuz? Evet, şu anda arka, altta arkadaşlar yükleme işlemi devam etmekte, görüyorsunuz. Bu yükleme bitene kadar, bittikten sonra bu cihaz arkadaşlar tekrardan sıfırdan reset atıp tekrardan başlayacak. Bu sefer az önceki yaptıklarımızın aynısını Android onda yapacağız arkadaşlar. Android on birde olmadığını size söyle, bilmiyorduk biz de. Android ona çevirip bunu halledeceğiz inşallah. Yüklenmesini bekleyeceğiz arkadaşlar. Biraz sürebilir. Yani bir beş dakika on dakika sürebilir. Bittikten sonra görüşeceğiz. Evet. <coughs> Cihaz kurulum bitti arkadaşlar. Şimdi ileri diyor ama ileri denemeden önce şey pardon ileri diyeceğiz. Kabul edip tekrardan ileri diyorum. Tekrardan arkadaşlar bakın buradan internete bağlanıyorum. Evet, internete bağlandıktan sonra <clears throat> bağlandık. Geri geliyorum. Gene tekrardan arkadaşlar bilgisayardan komut gönderiyorum şimdi. Deminki programla. <clears throat> Evet, komutu gönderdim. Şimdi gelecek ekrana düşecek. Görüntü diyorum. Kabul et diyorum. Evet, gördüğünüz gibi şimdi arkadaşlar tekrardan Samsung Internet Browser, bakın güncelleme şekli değişti arkadaşlar. Bakın aşağıdan gidiyor şimdi. Android onda farklı oldu. Bittikten sonra tekrardan internet sayfasına geçeceğiz. <clears throat> Evet, yükleme işlemi devam etmekte. Görüyorsunuz. Şu an bekliyorum. Aç diyorum. Sayfaya V N ROM yazıyorum. Siteye giriş yapıyorum. Screen Smart Lock Open diyorum. Desen diyorum. Tamam. Devam. Onayla diyorum. Bakın burada görünümü kabul etti. Hatta bakın on off yapıyorum arkadaşlar. Bak geliyor, görüyor musunuz? Şimdi cihazı yeniden baş. Yeniden başla. Şimdi bizim yaptığımız